Sevgili koçlar, Kasım ayına hoş geldik birlikte ve bir bakalım Kasım ayında siz koç burçlarını neler bekliyormuş hemen anlatacağım. Ama geçmeden önce bir beğeninizi çok isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım varsa bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Haydi bir başlayalım. Kasım ayı güçle geliyor size. Çok önemli, köklü yenilikler, değişimlerle geliyor. Kasım ayı sizin için çok kıymetli. Kasım ayına girerken Güneş ve Mars arkadaşlar kavuşum yaşayarak ay boyunca Akrep Burcu'nda olacaklar sizin için. Şimdi şöyle bir gündemimiz olacak. Sizin nerede olacak bu durum? 8. evinizde olacak. Yani çok köklü değişimlerin olduğu bir alan. Hayatınızda eğer tedaviyle ilgili, cerrahi konularla ilgili gündemleriniz varsa, nafaka, miras, tazminat gibi, banka, kredi gibi konularınız varsa, birilerinden bir para gelmesi, para gitmesi, beklediğiniz bir gündem varsa bununla ilgili güneşin buraya yerleşmesi burayı aydınlatacak. Yani ne yapman gerektiğini gösterecek. İkincisi Mars'ın buraya yerleşmesiyle harekete geçeceksin ve çok cesur olduğun, eğer ki birileri seni yorar, üzerse taş taş üstünde bırakmadığın bir Kasım ayı seni bekliyor olacak. 13 Kasım'da bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep yeni ayında etkisinin yoğunluğu bir hafta öncesi, bu tarihin bir hafta öncesi bir hafta sonrası seni etkiliyor olacak. Ve bu ne yapacak dersem finansal kaynaklarınla ilgili bir yenilik anlamına gelmektedir. Peki eğer ki var olan bir işin varsa bu iş yerinde bir terfi, bir atama, bir yükselme yaşayabilirsin. Eğer ki buradan bir ayrılık gibi bir söz konusuysa bu senin için çok hayırlı bir şey olacağını bilmeni istiyorum. Ve bu alanda gerçekleşen bu şekilde bir yeni ay hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının garantisini vermektedir. Seni daha güçlü bir oluşuma götürecek. Yeniden doğduğun bir ay yaşayacaksın ve bunu 13 Kasım civarında tamamlamış olacaksın. Haberin olsun. Ve bu 13 Kasım'ın yeni ay enerjisinde Uranüs ve Lilith'ten bir bağlantısı olacak. Bu da senin için ani gelişen konular demektir. Bir anda gerçekleşen konular demektir. Şimdi finansal kaynaklarda ve Uranüs'ün sert açısı olduğu için şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Ve cerrahi alanlarda olduğu için. Şimdi beklenmedik bir tedavi süreci verebilir veya bu bir illa tedavi ameliyat olmasına gerek yok. Belki bu senin hayatında bir konuya elini atıyorsun ve gerçekten cerrahi bir müdahaleyi sen yapıyorsun. Yani orada bir şeyin dikişini, nakışını sen yapıyorsun. Böyle bir şey olabilir. Fakat Lilith'in sert açısıyla şuna dikkat etmeni isteyeceğim.
Bu her neyse öfkelenerek yapacaksın. Bu bir. İkincisi, bu her neyse bir kadın figürünün etkisi söz konusu olabilir. Ve üçüncüsü, öfkene sakın yenik düşme ki bu kadar köklü bir değişimi bilinçli bir şekilde eline aldığın zaman muazzam bir şey oluşturacaksın. Haberin olsun. Sadece böyle hani Uranüs'ün, Lilith'in devrede olduğu sert açılarda bir şeyin çıkışı vardır ya, senden bir efor gidişi. Burada belki bir parasal anlamda çıkış söz konusu olabilir. Para harcamalarına dikkat edebilirsin ya da beklediğin bir paranın o an ya gecikmesi ya istediğin gibi gelmemesi de o bir para çıkışı anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bugünlerde birilerine bir borç veriyorsan lütfen çok dikkatli ol. Olur mu canım? Haydi bakalım. Şimdi bu Kasım ayının 13 Kasım'daki yeni ayının içerisinde bir tane çok önemli bir sabit yıldızı var. Ve bu sabit yıldızı güce, üne, zenginliğe, başarıya işaret ediyor. Eğer ki böyle bir de senin finansal kaynaklarda oluyordu ya, belki o an bir tedirgin olduğun bir şey vardır. Hani Uranüs'ün sert açısı, Lilith'in sert açısını ne kadar görmezden gelebilirim? Hani oraya bir dikkat et az önceki konuyu. Lütfen videonun sonunda tekrar başa sararak tek tek dinlemeni istiyorum. Çünkü parasal kaynaklarda bu kadar zenginlik yıldızının söz konusu olduğu bir yeni ay varken sana eğer ki güzel Koç burcu arkadaşım yeni bir yere geçiyorsan ya da var olan bir mevcut hikayende ayrılık yaşamak durumundaysan o anki o sert açılar bunu gerek gösteriyor olabilir. Ama bil ki çok kıymetli, daha ün, daha zenginlik, daha güç, daha güzellik, daha başarı, daha eğitimle alakalı, eğitmenlikle alakalı köklü değişimler, yenilikler verecek. Belki bir mezun olmak, bir işe başlamak ya da bir sertifika, diploma almak ya da bir evlilik yaparsın ve bu evlilik sana çok iyi gelebilir. Ya da bir boşanma yaşarsın ve bu boşanma sana çok iyi gelebilir. O kadar çok önemli. Seni hayatına bir etiket getireceğini bilmeni istiyorum. Birazcık böyle bu Züben El-Şemali yıldızı olan, etkisinde olan bu 13 Kasım yeni ayı, Akrep yeni ayında biraz fırtına ve deniz kazaları, sorunları anlamına gelir. Buralarla alakalı önlem almamız gerekebilir. Senin bu dönemde suyla ilgili, denizle ilgili, fırtınayla ilgili böyle maruz kalacağım durumlar varsa buraya lütfen dikkat etmeni istiyorum. Bir de burası konfor alanın. Konfor alanında bir değişim var yahu. <laughs> Bir konfor alanında bir değişim var. Bir tadilattan geçiriyor olabilirsin. Yani evini, ofisini, aracınla ilgili, cihazlarınla ilgili bir şey olabilir. Bir de burası bilinçaltı konuları. Bilinçaltında bir değişim var. Ay ben senden daha çok heyecanlandım şimdi. <laughs> Dinle ilgili sorunları da yaşatabilir der bu yıldız ama artık bunu senin hikayene bir yere yerleştir ya. O kadar zenginlik, para bilmem ne varken hani yani Bu kısımda sana kalmış bir durum şekerim. Tamam mı? Şimdi hazırsan Venüs Terazi burcuna yerleşiyor 8 Kasım'dan sonra. Venüs Terazi burcuna çok iyidir. Kendi evindedir ve senin için güzellik, konfor, para, bereket gezegeni olan gezegenin Terazi burcuna yerleşmesi tam senin 7. evine denk geliyor. Bu da evlilik evi, ilişkiler evi, işte işbirlikleri evi, davalar, danışmanlıklar evi. Vallahi berbat geçen bir şeyler bile varsa bu dönemde ya insan evladıyızdır. Gün içerisinde, hafta içerisinde, ay içerisinde düşüp dizimiz kanayabiliyor yani. Ama hani bu gezegenlerin etkisindeyken sen o sıralar biraz üzüntü içindeysen hayır, bu sana çok güzel destek atıyor olacak. Hiç hiç kendini kötü hissetmeni istemiyorum. Çok güzelleştiğin, çok yakışıklı olduğun bir döneme girdiğini bilmeni istiyorum. Sonrası da sana kalmış artık şekerim. 8 Kasım'dan sonra bunu gösteriyor. Ve 23 Kasım'a dikkat et diye not almışım. Bu da güzel Koç burcu arkadaşım 3 gün öncesi 3 gün sonrası etkiliyor olacak. Burada ne var? Bu güçlü gezegen Venüs gezegeni Zeus ve Güney Ay düğümle kavuşumda Terazi burcunda. Bir, neredeydi? 7. evimizde. Geçmişteki bazı davaların, danışmanlıkların, hukuksal süreçlerin, işlerin, işbirliklerin, ilişkilerinle alakalı. Geçmişteki bir konu yükseliyorsun. Orada bir enerjisel bir yükselme, hareket var. Önüne getirecek ya da yeni insanlar, yeni konularsa bu bahsediyor olduğum konularla alakalı. Burada karmik bir hikaye olacak. Yani ruhun o sanki geçmişte tanıyormuş gibi hissedeceksin eğer bir yeni ilişki ise. Burada bir sert açımız var. Bu sert açı da bir kere buradaki sembollerin içerisinde kavga var diyor. Kavga, gürültü, tartışma, kaos, bir şeyin büyümesi, kıskançlık konusu var. Ne zaman da 23 Kasım civarı. 3 gün öncesi, 3 gün sonrası. Ya bir şey olmaz deme. İnan bana çok gözlemledim. Bu semboller bir arada bir de sert açıda. O kadar güçlü bir şey olur ki ama senin bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Ve bir Hades var. Hades bir şeyin ölümüdür, çıkışıdır, bitişidir, sonlanmasıdır, kapanmasıdır. Sen bu bahsediyor olduğum konularla alakalı bir şeyi kapatıyorsun. Birileriyle tartışarak, problem yaşayarak, yani kendi kendi kabuklarını kırdığın, ben buyum, ben böyleyim dediğin ve bir şeyleri hayatından çıkarttığın ve inanılmaz gücünü gösterdiğin bir dönem olacak. İnanılmaz güçlü. Sadece şimdi bu kadar güçlü semboller, bu kadar sert açıda gücünü açığa çıkarıyorsun ama üzülüyorsun yani canın acıyarak yapıyorsun. Ama neyi bilmem gerekiyordu? Tartışmaya dikkat etmem gerekiyordu. Ben yine günün astroloji yorumlarını yazıyorum ve günün astroloji yorumlarını çekiyorum. Hem YouTube'umda hem Instagram hesabımda. Oralarda lütfen beni takip etmeye çalış. Çünkü ben gün gün, 2 gün öncesinden, bir gün öncesinden mutlaka bilgiler veriyorum. Şimdi Ben sizin iş değişiminizi, ev değişiminizi, ortam, konfor değişeceğinizi görüyorum. Kasım ayında Koç burçları kabuk değiştiriyor. Çok net söylüyorum. Şimdi 24 Kasım'da Mars Yay burcuna yerleşiyor. Ay sonuna kadarki süreçte sizleri bu süreçte taşınmalar, işte hukuksal konular, seyahatler, eğitimler, alım satım alışverişlerle ilgili hareketlilik getirecek. 27 Kasım'da İkizler Dolunayı gerçekleşecek. Bir hafta öncesi bir hafta sonrası etkileyecek bizi. Senin hayatında asla dediğim bir konuda fikrini değiştireceksin ve harekete geçeceksin. Ne kadar özgür olduğunu kendine kanıtlayacaksın ve bir sorumluluk alacaksın. İlk etapta bu sorumluluğu almak istemeyeceksin. Ama bu sorumluluk sana çok iyi gelecek. Birazcık güçlü iş koşullarında, düzeninde, beslenmende, kişisel hayatında çok güçlü bir değişim yaşayacaksın ve çok güzel olacak bu senin için. Biraz bazı insanlardan, emek verdiğin kişilerden, ortamdan ayrılmana sebep olabilir. Bir şeyleri feda etmene sebep olabilir ama çok güzel olacak. Sadece bu döngüde gözleri, göz alanındaki hassasiyete dikkat etmeni öneriyorum. Yine yeni ay ve dolunaylarla ilgili ayrıca ben video çekeceğim. Yani ben haftada 10 video çekiyorum. Ayda en az ortalama 50 video çekiyorum. Bilgin olsun. O yüzden ne öğrenmek istiyorsan mutlaka o bilgiyi senin ayağına getiriyorum. Sadece kanalıma abone olarak takibime girebilirsin. Bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmadıysan abone olarak o güzel pozitif yorumlarını lütfen benden esirgeme. Senin o güzel yorumlarını Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Öpüyorum seni. Bay bay.